Hepinize söylüyorum. Hiçbir güç benim o takımın başına tutamaz, tamam mı? Hiçbir güç. Ben o takımı... Bu kadar da netim kardeşim. Saçmalama, tabii ki de öyle bir şey yok. Yani hayatımı yaşıyorum. Hayatıma devam ediyorum. Şunu anlayın. Bakın hepiniz şunu iyi anlayın ki benim Türk futboluna ihtiyacım yok. Türk futbolununsa bana ihtiyacı var kardeşim. Yine söylüyorum. Sözlerimin arkasındayım. Bursaspor'dan ayrıldığım için pişman değilim. Türk futbolunun bizim gibi evlatlara ihtiyacı var. O yüzden geleceğe umutla bakmaya devam ediyorum. Bakın ben Türk futbolunun bana ihtiyacı var demedim. Ben Türk futbolunun bana ihtiyacı olabilir dedim. Sözlerimi çarpıtıyorsunuz. Sözlerimi çarpıtıyorsunuz. Aç kalıyoruz sonra. İş yok. Ben size Türk futbolunun ihtiyacı olabilir bazı insanlara dedim. Bana ihtiyaç var. Bana ihtiyacı var.
Yok kalmadı gözümde bir.
Alo. Ya anne ben şu an dramatik bir şey çekiyoruz da. Dramatik. Ha, ben arayayım seni sonra. Tamam. Hadi öptüm. Merhaba sevgili oyungezerler, merhaba sevgili futbol severler. FIFA kariyeri başlasın. Efendim FIFA 15'te Bursaspor'la iyisiyle tatlısıyla, acısıyla kötüsüyle bir kariyeri geride bıraktık. Şimdi önümüzde FIFA 16 ve uzun bir kariyer var. Kimi seçtik derseniz, kimi seçtik sizce? Ha? Kimi seçtik? Konuşmuştuk bunlar önceden beyefendi. Kimi seçtik?
Öncelikle bana bu fırsatı veren Antalyaspor Başkanı'na teşekkür ederim. Kesinlikle oturduk masaya, anlaştık. Güzel şartlarda anlaştık. İki taraf da birbirini anladığını düşünüyorum. İki tarafın da birbirini anladığını düşünüyorum kesinlikle. Başkanım bakın ağzım kokuyor diyorum. Bak yavrucak var, motivasyon koçumuz Alex. Onun da ağzı kokuyor. Sözleşmeyi biraz hani iyileştiremez miyiz ya? En azından hani ayda 10 ekmek alayım ya. Yeni bir sene, o yüzden temkinli olmayacağız ve biraz soğuk kaldım, biraz uzak kaldım. Yepyeni bir oyun var karşımızda ama yine de World Class oynamaya devam edeceğiz. World Class'ta mücadele edeceğiz. Bütçemizi aşmamaya çalışacağız. İlk sene transfer yapmadan ligde ilk 4'e yani Avrupa kupalarına kalacak kadar derece elde edeceğiz. Açık ve net konuşuyorum kardeşim. Antalyaspor büyük bir takım, büyük bir camia. İlk 4'e kalacağız. Kim ne derse desin. İlk 4. Antalyaspor'la ilk 4'e kalmamı istiyor. Ya biraz realistik ol ya. Tamam. Şey yapmaya gerek yok. Hakaret etmene gerek yok. Kovarsan kovarsın. Senin bileceğin iş. Tamam canım. İlk 4'e şey ettiririz. Sorularınız varsa bekliyorum. Sezon içerisinde tüm sorularınıza yavaş yavaş cevap bulacağım. Tabii ki de Etolu Antalyaspor'u seçtik. Antalya ile anlaştık. Sağ olsun başkanla konuştuk, oturduk, anlaştık. Tüm şartlar olgunlaştı ve Antalya'nın başına geçtim. Uzun bir ara verdim biliyorum. FIFA 15'ten FIFA 16'ya kadar bayağı bir zaman geçti yani. Bir iki ay ki FIFA 16'da hiç oynamadım demoyu saymazsanız yani. Yani FIFA 16 benim tecrübesiz olduğum bir konu. O yüzden de sezon öncesi kampa girdik. Totalde turnuvayı kazanan 5 milyon dolar alacak. 5 milyon euro olacak pardon. Bu 5 milyon euroyu almak için de 4 kişilik gruptan birinci çıkmamız lazım en başta. Sonra bir eleme oynayacak mıyız bilmiyorum. Belki 4 kişilik gruptan birinci çıkmak yeter bize yani. Kadrom gördüğünüz üzere bu şekilde. Forvet'tekinin ismini göremiyorsunuz ama kendisi Eto. Adamımız. Antalyaspor'un gözdesi benim gözdem. Bir numara adamımız Eto. Onun adı Eto. Sağda Bassan var, solda Lazarevic var. Serdar Özkan var. Aşina olduğunuz, tanıdığınız bir sima kendisi. Transfer yapacak mısınız sorularınızı duyar gibiyim. Düşünmüyorum. Belki bir iki yedek alabilirim yani. Zaten çok fazla bütçemiz yok. Yani 4 milyon euro mu ne gibi bir bütçemiz var. Biraz komik bir rakam. Bu sene çok fazla para harcamadan belki takviye, ucuz, bedava hani oyuncular alırız yedek olması için. Ardından da ligin yarısını bitirdikten sonra cebimize eğer para gelirse, eğer ihtiyaç duyarsak alabiliriz. Alabiliriz. Ama sezon öncesi çok da almayı düşünmüyorum. Sen kimi geçmeye çalışıyorsun ha? Ha kimi? İlk maçım Antalya karşısında, Antalya'nın başında ilk maçım, konuşamıyorum heyecandan ya.
Welcome to the start of the European International Cup, the first group stage game of this pre-season tournament.
European Inter Cup'ta oynuyoruz. Utrecht'le. Hollanda'nın önemli bir takımı kendisi.
Yeah, and these tournaments much more of a big deal these days, and the fans certainly play a bigger part.
Bakmayın ismi böyle Utrecht diye söylediğime. İyi bir ekip, güçlü bir ekip. Vallahi heyecanlıyım.
And the game today, Antalyaspor against Utrecht.
Eto, yüzümü kara çıkarma. Tecrübesizim. Uzun bir ara verdim. Evet, sahalara dönmek benim için ayrı bir heyecan konusu.
It's the kick-off in the group stage, their first match.
Umarım ilk maçımdan güzel bir oyun ve güzel bir skorla çıkarım.
A lot at stake and a lot of preparation gone into it. Be a good one, this.
Ama bayağıdır oynamıyorum bence.
This is the starting.
Eto topu aldı. Eto ilerliyor. Eto.
Well, when you're a forward and you come into a new club internationally, your own time, you want to make a good start.
Eto rakiplerini geçebilecek mi? Verdi pasını, güzel verdi. Bassan.
Here's his chance.
Bassan döndü.
It's his start today.
Eto istiyor topu. Eto.
Yeah, the goal here will certainly help his cause.
Eto. Çekemedi Eto.
It would relax him, not having found the back of the net.
Hollandalıları korkutuyor Eto.
If we're looking for energy in midfield, which I think the manager is, from what we've been talking to him about, and a new signing today with that in mind, I guess.
Çok iyi pas. Kes içeri güzel bir şeyler. Eto çok uzaktasın. Korner mi? Korner. Güzel başladık. Kötü başlamadık. Fena başlamadık.
Yeah, I thought it looked a bit short, a bit flat actually in midfield previously, and he's a
Etkili başlamadık ama olsun. Kötü de değiliz. Eto'o'nun hemen arkasında oynayan Guilherme de güvendiğim isimlerden bir tanesi. Özellikle şut ve pas gücü açısından takımın önemli isimlerden bir tanesi olacak derken Eto ile bir kontratak olur mu?
Is
Eto. Eto iyi gitti. Eto iyi gitti. Eto sıyrıldı. Eto gidiyor. Eto kaleye çapraz aldı. Kalecinin üzerine zayıf bir şut Eto'dan.
What a fine save!
Olsun Eto. Topu iyi götürdün be oğlum. Guilherme aldı. Kaleyi karşısına aldı. Guilherme sıyrılamadı.
Has been very successful there.
Önemli isim dedik olmadı.
He's got possession.
O bölgede alternatifim de bol bu arada. Yani Guilherme'den memnun kalmazsam daha farklı isimler deneyebilirim.
Really interesting, Alan, to see these pre-season tournaments.
Yedeklerimi tabii siz görmediniz derken Utrecht tehlikeli geldi.
And we're in the early stages of this one here in Europe, of course, as to which players may be.
Hiçbir şey yok. Out. Bravo hoca. Kapat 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 kapat. Bravo, iyi savunma, iyi savunma, kapat.
He's headed it goalwards.
Zaten offside'tı.
Got his head to it well, but no power.
Gerek de kalmadı hocanın çalmasına.
Well, to get there first, to find some space, but find the finishing touch.
Bir kontra çıkar mıyız? Bir kontra çıkar mıyız? Yürü bakalım. Yürü bakalım Kandemir. Yürü. Verdim bas sana. Pardon, Guilherme'ymiş. Guilherme'ye bak.
It's easy on the eye, but in the end,
Arka arkaya bu kaçıncı oldu be. Güzel açtı Lazarevic'e. Yürü Lazarevic.
he's coming forward with some danger.
Soldan bindiren var. Bindirdi oradan Kvesic. Açtın ortaya arka tarafa.
And the goal, the header, and it's just touch of the ball.
Guilherme. Güzel güzel. Aman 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 aman.
Well, that is going to be the goalkeeper quite straightforwardly, quite simply.
Bravo kale. Solda bak orada Lazarevic seni bekliyor. Yürü Lazarevic.
He can pick the ball up.
Yürü oğlum. Aferin, çalıma gerek yok. Bravo Guilherme, kaybetme topu. Güzel paslaşmalar. Verdin Guilherme Eto'ya. Eto. Eto.
Real good contest between these two as they jostle for possession.
Eto bırakmadı topu. Aman offside ya. Çok ucuz bir offside ya.
No advantage here, the referee stopped it for...
Vallahi çok ucuz bir offside. Açtım Bekmezci sağa. Aman aman aman. Çok kritik yer top kayboldu vallahi. Dikkat, dengesiz yakalandık defansta.
And here's the shot.
Dışarıda.
The chance came to him on his weaker side. That explains it, really.
Sakin çocuklar, sakin.
It does, and you really think...
Paniğe gerek yok. İlk yarı bitmeden Lazarevic ile bir şeyler yapar mıyız? Yürü Lazarevic. Hızlı adamsın. Hızlı adamsın. Rakip de hızlı çıktı anasını satayım derken ilk yarı bitti.
And there is the half-time whistle.
Kötü oynamadık.
0-0.
Beklediğimden daha fena olmayan bir oyun ortaya koyduk yani. Pozisyonlarımız da vardı. Beraberlik şu an için fena değil. Gol yemeyelim.
Start of the second half of this opening match in the group stage.
Tehlikeli pozisyon vermeyelim. Bana yeter. Bir de eskaza şöyle güzel bir organizasyonla gol attık mı dadından yenmez bu maç.
Well, it was entertaining. He was a little nervous at times in the first half.
Dikkat et, dikkat et, sağa dikkat et. Kapattın orayı, kapattın orayı.
Here comes the cross. Well, the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle.
Kapattın orayı. Bravo Makuan. Bravo çocuklar. Evet, birkaç oyuncu değiştirelim. Kılıç'ı alalım oyuna. Kılıç girsin. Lazarevic'in yerine de Özkan girsin. Tanıdığımız bir isim kendisi. Eto'yu çıkarmayacağım. Bekmezci'nin yerine kimseyi almayacağım. Chico iyi bir savunmacı da çok ağır bir oyuncu. İki tane birbirine benzer ağır orta sahayla oynamak çok da işime gelmiyor açıkçası. O yüzden ileride o bölgede bir değişiklik yapabilirim. Emin değilim. Ama bir değişiklik olabilir yani. Yürü Bassan. Yürü oğlum. Yürü. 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 Hareketlerin kötü değil. Giremedi içeri. Dalamadı orada içeri.
Now that's a throw.
Öğrenecek hepsini göstereceğim onlara. Nasıl içeri dalınır. Nasıl çalım atılır. Değil mi Serdar Özkan? Değil mi oğlum? Sana göstermiştim zamanında. Güzel ama orta kötü. Ön libero'daki Bekmezci ile savunmadaki Makun'un yerini değiştirdim Makun'un.
Willing to spend around £30 million on one. He's a very talented player.
Nedenini soracak olursanız Makun daha orta saha özellikleri taşıyan bir futbolcuyken Bekmezci biraz daha savunmaya yatkın bir futbolcuydu.
Subs getting ready.
O yüzden Bekmezci'yi savunmaya çektim. Neden defans oynatmıyorsun diye sorabilirsin. O da hoca benim sana ne diye cevap bulur. Yok yok şaka. Neden? Çünkü savunma oyuncularımı beğenmiyorum. Aman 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 aman. Bravo, çizgiden çıkardım. Bravo oğlum. Bravo oğlum. Kaleciye de orada ayrıca tebrik ediyorum. Yaptığı güzel hareketlerden dolayı. Yürü şimdi Erman. Yürü. Açtın oyunu.
I think we're seeing these possessions that on the
Serdar. Güzel hareketti ama neyse hoca avantaja bıraktı.
game has been as even as it seemed without the finish at the back of that.
Kvesic az önce topu çizgiden çıkarmıştı.
Yeah.
Verdi Eto'ya.
Thought coming into this match, Martin, that it would be evenly matched.
Eto'o çekti topu. Verdi Kvesic'e.
It's been the case here.
Hadi oğlum. Kvesic dönebilir misin? Dönemedin.
Janssen.
Eto'o'nun koşusu var. Eto'ya geldi. Eto'o'nun sevdiği toplardı bir aralar bunlar.
And he passes back to the keeper.
Şu an ne oldu? Acaba Eto'o ölü mü?
Isn't there? And I think that should help the players, the home support here.
Bak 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 hareketlerle nereye kadar girdiler, bravo kale.
Gone behind for a corner.
Adamların şekil yapacağı tuttu bir anda. Bu arada taktiğimiz böyle hani 4-2-3-1 gibi duruyor ama aslında ben 4-4-2 ile düşünüyorum. Hatta şu an maçın son 10 dakikası 4-4-2'ye döneceğim. Diarra ile Eto'yu çift forvet oynatacağım. Kılıcı sağa attım. Geri kalanı bildiğiniz gibi aynı zaten.
Eto'o.
Güzel bir koşu var oradan. Gelir mi? Vallaha geldi.
And in goes the cross.
Vallaha geldi. Arka tarafa gelmedi ya. O pas çok zorlama bir pastı.
And in goes the cross. Another very good save.
Aman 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 aman. 90 artı süresinde kaza golü yemek istemiyorum.
Didn't get away from him the ball either.
Oha Serdar Özkan. O nasıl top kontrolü?
Samuel Eto'o. No goals today.
Evet, ilk yarı maç sonlandı 0-0. Süper oynadık mı? Oynamadık. Ama en azından 1 puan almayı başardık yani ilk maçımızda. Vallahi benim için çok zor bir maçtı çünkü hani her şey yeni şu an bana ya. Takım yeni, oyuncular yeni, komple şartlar yeni, atmosfer yeni, her şey yeni. Ama alışacağız ve bu ligin tozunu attıracağız. Evet, şimdi de Brezilya'nın, değil mi? Brezilya olması lazım. Guimarães diye takımıyla maç yapacağız. Herhalde Brezilya'da. Neyse o yörelerden bir takımla maç yapacağız yani.
Bu kez şöyle bir formasyon deneyeceğim. Guilherme'yi orta sahaya Bekmezci'nin yerine alacağım. Bekmezci çıkarıp Diarra'yı alacağım. Diarra da önemli bir futbolcu çünkü. Gerçekten önemli bir futbolcu Diarra da yani. Hızlı bir topçu değil. Ama yani o bölgede iş yapabilecek, pas dengesini sağlayabilecek bir topçu. Hatta şöyle yapacağım. 4-4-2'ye döneceğim. İnanıyorum ki bu formasyonla istediğimden daha güzel şeyler elde edebilirim. Eski öğrencim Diego Angulo da takımda bu arada. Ondan bahsetmeyi unuttum. İyi bir kimyamız var kendisiyle. Eskişehir'de güzel zamanlar geçirmiştik. Eto'yu biraz ısındırmak lazım. Eto'o'nun ayağı bir ısınsın maçtan önce. Hadi Eto'cum, güzel bir şut. Bravo Eto. Bir tane de atacağız, başlayacağız. Bravo. Bu güzel şutlara, bu güzel plaselere maçta da görmek istiyorum. Hadi şu Guimarães'i yenelim de şu International Cup'ın 5 milyonunu alalım ya.
Second match, match day two in the group stage of this competition.
5 milyon az para mı lan? Benim bütçem 4750.
Well, already we've seen some fireworks in this competition, and more to come.
5 yani iki katına çıkıyor otomatik olarak. Bravo Eto. Çok iyi sıyrıldı. Çok güzel pas. Eto arka tarafa verdi.
He had a cap on, he put his eye on the ball.
O pas çıkmadı Lazarevic'ten.
It's a real tussle between the two of them to try and get the ball.
Aman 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 aman, bravo kale.
Oh, well saved!
Bravo kalkaya. Kalkaya.
Work by the keeper.
Bravo kale. İkincisi de güzeldi. İkincisi de güzeldi.
Very good intercepting play there to get his positional situation right and win the ball without too.
Şu topu uzaklaştıramadınız bir türlü. Güzel girdin Angelo araya. Eto'o'nun bir koşusu var. Kimse bunu inkar edemez.
Samuel Eto'o.
Bırakın şu Eto'o'nun sırtını be.
Chico.
Güzel. Chico. Guilherme'ye verdi. Guilherme, orada o topu kaybetmeyeceksin Guilherme.
It's certainly easy on the eye, but in the end, pretty easy to defend against.
Belli ki sen de çok o atraksiyonlara girmememiz lazım. Aman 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 aman, orada o top kaçmaz. Orada top kaçmaz. Angelo yetiş. Savunma.
Here's a chance to counter-attack from that wasted cross by the opposition.
Kademe diye bunu derim işte bak. Yürü Guilherme. Güzel verdin. Başsan. Ah.
If you look at the coaching,
Kapat kapat kapat. Tehlike. Bravo kaleci. Adamlar bu bölümde baskıyı arttırdı yani.
Approaching for the goal that will put them in the lead. That's a corner progress. Put it in well. And here's the header. That's flown way over the top.
Temiz. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ama dağıldık yani. Organizasyon yapamıyoruz. Paslaşamıyoruz. Adamların ataklarını izliyoruz şu dakikalarda. Herifler iyice ateşe aldı yani. Oyunu biraz soğutmak lazım. Aldın Chico. Aldın da bindiren yok, eden yok.
Excellent passing. Great interplay.
Eto. Eto çekti topu. Arkadaş oradan koşuyor. Gelmedi.
Well, they've got a corner.
Müdahale var.
Let's see what this one.
Korner. Hadi Bassan. Aç bir güzel bir şey daha içeri.
Oh, in goes the cross.
Eto'da kaldı top. Verdin Guilherme'ye. Guilherme. Tekrar et. Aman be.
And for the back heel. But it didn't work for him.
Bizde o top. Bravo çocuklar.
Çok kötü pas Angelo be.
Up goes the board. There'll be 2 added minutes.
Aman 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 aman.
It could on the post.
Aman.
Cut out off the goalkeeper.
Direkten döndü. Yemin ediyorum direkten döndü top. Kapat orayı Makun.
Now he can cross it.
Kapattın orayı, harikasın. Ne?
The referee's given them a free kick. In a real positional danger to the opposition.
Ya saçmalama, faulle alakası olmayan bir pozisyon ya. Hoca yani yaptığın iş değil senin.
Well, you see what he was trying to do, but the pass wasn't on. It was a bad ball, as it turned out.
Kapat, dışarı sürükle. İlk yarı bitiyor.
Good link-up. Shot on here.
Artık bir son atak dışarıda o top.
He's missed the target by quite a lot in the end.
Dışarıda. Sıkıntı yok. İlk yarı berabere bitti. Geçen maç olduğu gibi.
That is half-time.
Zereviç bilmiyorum ya. Çok istediğim performans alamadım. Serdar'ı alacağım ikinci yarı oyuna. Başsan kalsın. Diğer taraf kalsın ya. Diğer taraf kalsın.
Really on top of their game now. Wonderful understanding.
Aman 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 aman, müthiş hata.
He's put it away beautifully.
Savunmada müthiş bir anlaşmazlık. Saçma sapan bir gol yedik ya.
I think it was a game that deserved a goal.
Böyle salak bir gol olamaz ya.
Now we've got it.
Resmen kazandığımız topu adamlara verdik ve gol yedik yani.
Real good contest between these two as they jostle for possession.
Yürü Serdar. Yürü Serdar. Eto güzel kaçtı.
Through. Eto'o, it's a well-taken goal, and they're level.
Eto! Geldi beraberlik golü. Serdar Özkan'ın müthiş pası. Eto harika bitirdi. Tamamdır, Serdar Özkan bundan sonra ilk 11 biletini kaptı.
An equaliser from Eto'o.
En azından bir sonraki maç için.
What a celebration that is.
Çok iyi taşıdı topu bakın.
Why not when you finish first try like that?
Çok da güzel bıraktı. Eto'ya tek yapması gereken o bitirici harika vuruşuydu.
Goal, wherever you look at it, it was taken.
Onu da yaptı zaten yani. Onu da yapsın zaten yani.
Hit.
Bravo!
Wonderful save.
Aman aman aman.
Had to really reach out for that.
Adam vallahi Allah kitap ne varsa tüm iman gücüyle vurdu yani.
And he's heading down here, Alan, and I just wonder whether the louder support will push one team to get the win that they're looking for.
Eto önüne istedi topu. İstediğini de aldı. Ama neyse topun üzerine bastı ve topu tuttu olsun. Gene QS işte.
Yeah, you just wonder how this match will pan out now, whether the home team will be doing all the attacking and it will be a rear guard action from the visitors.
Eto'ya verdi. Eto aynı anda oyun kurucu gibi de oynuyor. Eto rakiplerinden sıyrılmak istiyor. İçeride Chico'ya gelmedi. Ah Chico ah. Tekrar atak tazeliyoruz.
Well, football, are they prepared to risk losing to try and win?
Diarra. Al tekrar topu. Abi ne kadar kötü pas Chico'da ya.
We're going to find out. It's still level pegging in the closing moments.
Chico tam bir defans oyuncusun ha.
Well, it will be a throw.
Şu Başsan da etkili bir adam da
It's gone out off that player there.
kullanamıyorum yani. Hani o kanattan yeterli şekilde gelemedim.
Chico.
Değil mi Başsan? Yürü. Güzel de verdin. Chico tekrar Başsan'a dönsen.
Good about that. A really strong and clean tackle.
Dediğim gibi Chico savunma anlamında iyi bir oyuncu ama orta saha için yetersiz. Normal yani. Çift yönlü olacak hali yok. Antalyaspor'da o kadar da. Dünyada yok yani öyle adamlar.
And he's lost the ball. Diarra. Oh, see the wince on his face.
Aman Chico. Orada buluşması en kötü adam sendin yani topla.
Maybe the hustle's gone.
O da sana geldi.
Hani Begmezci'yi alsam Begmezci de aynı kalibrede bir adam. Hani Chico'nun iki seviye aşağısı. Aralarında bir fark yok yani.
Diarra. Goalkeeper is there for him, and he's played it to him.
Maç bitti 1-1.
Final whistle's gone, and what a good game it was.
Gene kaybetmedik. Bu sefer bir golümüzü de attık ve golümüzü yedik yani. Artık hani açılışı yaptık. Gol atma ve yeme konusunda. Bundan sonraki maçın ne olacağı hiç belli olmaz. İki grup var. Grup A ve Grup B diye. Şu an 2 puanımız var 2 beraberlikle ve Gent'le oynuyoruz. Gent'i yenersek çıktık. Yenemezsek çıkmadı. Bu kadar basit. Bu maçı kazanalım. 5 milyonu eve götürmek için güzel bir yol alalım ya.
Referee blows, and the third match for these teams in the group stage of this competition is underway.
Bir de moral olsun ya. Hani yeni geldim ya, bir maç kazanayım, taraftar heyecanlansın. Ulan maç kazandı adam.
Forward to this match, I think we've got two sensible players that can entertain us.
Geldi ama bak bayağıdır da unutmuş zannetmiştik biz onu. Çok da ümidimiz yoktu.
This is the starting lineup today.
Ama adam iyi oynuyor. Vallahi bu takım alır yürür desin en azından.
Don't always see it these days. Two up front, 4-4-2.
Bir şeyler desin taraftar. Bir şey hissetsin.
Yeah, good front. They have got a good partnership, a good understanding.
5 milyon alırsak güzel bir transfer yaparız hem. Sözüm söz. Ha?
The opposition back off, it could be in.
Hadi bacı.
Here's the shot.
Daha dakika bir gol bir yani.
Way, way over this winger.
Bravo Bassan.
Yeah, they were a bit narrow, I thought, previously. So this will widen the pitch a bit.
Aç bakayım oyunu.
Should be a good addition.
Guilherme koştu. Eto'ya verdi. Eto tekrar Guilherme'ye. Guilherme! Hoca ama bak orada hoca ben gördüm.
Danger to the goal as well for that clearance.
Yeminle gördüm ya. Orada herif bir ayak taktı hafiften Guilherme'ye ya. Güzel çalım Guilherme'den.
There's the ball in.
Diarra! Kafasını sokuyordu.
Got it away from the danger, no problem.
Biraz daha zaman olsa kafayı sokuyordu vallahi.
He can push the team forward with his work on the ball.
Güzel pas Bassan'dan. Eto. Eto ah, dönemedi. Çok ağır kaldı. Ayak koydular.
No scraps for the attackers to feed on from the goalkeeper that time.
Biraz daha hızlı olsaydı etkili bir dönüş gelebilirdi.
Hung on to the ball well.
Bak bu dakikalarda bir rakibi etki altına aldık hafiften sanki. Ha?
Samuel Eto'o
Yürü Diarra. Yürü Diarra. Eto orada koşuyor. Ah gelmedi. Gelmedi o pas. O pas gelmedi.
to get well here.
Kapat kapat. Bravo Makun. Bravo çocuklar be. Çok sıkı savunma yapıyoruz şu bölümde. Helal olsun size.
And it's Diarra. Alan, when we say it's an athletic game these days, it's almost something.
Güzel ver kaç. Bassan'da kaldı o top. Yürü Bassan.
Yeah, who knows, a manager would love a 9 most match days.
Kes içeri bir şeyler. Eto'ya gelmedi. Diarra da kafayı soktu ama. İyi müdahale. Chico'dan.
Got away from him.
Guilherme Eto'ya verdi.
That's a good challenge between the two of them there.
Eto döndü. Eto. Eto. İstediği o vuruş yapamadı ya. Hiçbir saniye boş bırakmıyorlar Eto'yu.
Proper clearance. Well away from the danger.
İlk yarı bitti. Vallahi billahi etkili oynadık da gol atamadık ya. Hani o son vuruş yapacak pozisyona getiremedik durumu ya. O sinirim bozdu biraz ama kötü oynamadık. Bu maçı kazanmamız lazım biliyorsunuz. Kazanamazsanız 5 milyona elveda dersiniz burada yani.
We are on match day 3, remember, in this competition of the group stages, and we're into the second half of this fascinating fixture.
O yüzden daha hırslı, daha etkili, daha konsantre bir takım var şu an. Ya der demez hemen top kaybettik ya.
Bir de faul yaptı Angelo. Hey Allah'ım ya.
Didn't come off for him, but he's got another half to put things right.
Kapat kapat kapat. Bravo Makun.
Well, the cross came in, but it went straight to the opposition, and now they might break out.
Hadi bir kontra atak mı? Diyeceğim nereye kontra atak? Adamlara bak. Adamlar beraberliğe geldiği için hiç kalabalık bile gelmiyorlar ki ileri. Yürü Serdar Özkan. Çektin topu. Eto ile oynadın.
Samuel Eto'o.
Eto verdi Serdar Özkan'a.
Brilliant football from this team.
Serdar açtı. Arkada kimse yok. Olsun. Chico orada çok kötü bir pas.
Ease the pressure.
Bravo Chico. Çok kötü pas. Chico ve pasları bizi bu sene bayağı bir uğraştıracak belli ki.
Excellent interception.
Diğerinin yerine Eteme'yi aldım. Kılıç'ı da Guilherme'nin yerine aldım. Bakalım nasıl bir performans ortaya koyacaklar. Güzel. Güzel. Eteme'nin önüne.
Short passes, they're keeping the ball.
Etame. Etame ah! Gelmedi orada. Chico'nun arkasına düştü. Hani Eto Etame iyi bir ikili olur diye düşündüm ama kelime oyunlarıyla şansımızı zorlarsak nereye kadar gideriz bilmiyorum.
Chance in this part of the pitch.
Bak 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 bak. Bravo kale.
What a fine save. And it's off the post and behind.
Aman ha. Direkte patladı top. Sinirlen böyle sağa sola vurma, canını yakarım ha. Sen kimin kalesine tekme atıyorsun? Terbiyesiz.
Going.
Bırakma Serdar topu. Verdim pasını.
Supporting player alongside.
Güzel.
Shot on!
Ah orada bomboştu Eteme.
Blocked it.
Eteme'ye pası çıkarsan var ya. Var ya Erman Kılıç. Arkaya dikkat, arkaya dikkat. Bakın çok yığıldık buraya.
And it will go into the middle now.
Salak bir kalabalık oluştu burada. Neyse topu çıkardık. Yani en azından çıkardık sayılır. Hadi. Hadi Kılıcım koş benim. Hadi Kılıcım.
Well, the clock is running down here, Alan, and I just wonder whether the louder support will push one team to get the win that they're looking for.
Çok açtın ayağından Kılıç. Olsun Chico var. Verdim pasını Eto'ya. Ya Eto'ya nasıl iğrenç bir pas o ya.
Yeah, you just wonder how this match will pan out now, whether the home team...
Vallahi şu paslardan biri düzgün olsa gol diye yemin ediyorum şu dakikaya kadar.
That's been signalled now. Koulibaly.
Hayır, hayır.
Shot on! On narrow margins in the match.
Aman.
And
Hoca bitirme maçı. Bir atak daha yapalım. Bir atak daha yapıyorduk hoca. Ayıp ediyorsun ama ha. Madem orada bitireceksin orta sahaya getirme topu bari. Evet. İstediğimiz şeye ulaşamadık. 5 milyonumuzu alamadık ama bir yabancı takımlarla mücadele ettik. Kendimizi sınadık ve hiç kaybetmedik. 3 maçın 3'ünde de berabere kaldık. Tam bir Mourinho'nun Inter sezonu gibi oldu. Bakalım ligde ne yapacağız? Bundan başka lig maçı yapamam. Daha da beni ilgilendirmez yani. Genelde 1.200 milyon almışız ha. Hiç fena para değil yani. Bu bölümü FIFA kariyerinin ilk bölümünü burada noktalayalım. Sezon öncesi güzel bir hazırlık kampı geçirmedik. Kabul ediyorum ama en azından umut vaat ettik. Tamam onu da vaat etmedik. Hiçbir şey vaat etmedik ama vaat edeceğiz. Sürpriz belki transferlerimiz olabilir. Çok büyük oyuncular gelmeyecek ama takımı götürebilecek oyuncular almayı düşünüyorum. Çünkü bu 3 maçlık periyodun ardından lige girmeden önce nasıl oyuncular almam gerektiğini kafamda oturttum. Bir sonraki bölüm, şu an yayında olabilecek olan o bölüm. O bir sonraki bölümde lige bomba gibi bir giriş yapmamız lazım ki herkesi şöyle bir şaşırtalım. Herkesi.
Yok kalmadı gözümde bir.